Merhaba arkadaşlar, fizik maratonuna hoş geldiniz. 10. sınıf sorularında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kap içerisindeki 0 santigrat derecede saf suyun içerisinde türü bilinmeyen katı bir cisim bırakılıyor ve cismin yarısının suda battığı gözleniyor. Cismin yarısı suda batıyorsa öz kütlesi suyun yarısı yani 0,5'tir. Bir ısı kaynağı yardımıyla sisteme ısı enerjisi aktarıldığında suyun sıcaklığına ait grafik şekildeki gibi oluyor. Evet, zaman 20 saniyede suyun sıcaklığı 0'dan 8'e kadar çıkıyor. Saf suya ait sıcaklık öz kütle grafiği de şekildeki gibi oluyormuş. Evet, öz kütlemiz arkadaşlar önce artıyor, artı 4'e gelinceye kadar sonra azalıyor. Ama 8'e gelinceye kadar zaten ısıtıyormuştuk. Bu süreç içinde gerçekleşen olaylar ile ilgili yapılan bilimsel açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor bize arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Suyun öz kütlesi önce artar sonra azalır. Bakıyorum suyun öz kütlesi arkadaşlar, grafiği okuyorum sadece. Önce artıyor, artı 4 santigrat derece değeri daha yüksek oluyor bakın. Sonra da azalmaya başlıyor. 8 santigrat dereceye geliyor. 8 santigrat derecede azalmaya başlıyor. Daha doğrusu 4 ile 8 arasında azalıyor. Doğru bu. Cisme etkiyen kaldırma kuvveti önce artar sonra azalır. Evet arkadaşlar, şimdi dikkatli bakın. Bir kap içerisinde bulunan sıvımızda cismimiz yüzüyor, askıda kalıyor ise yüzerken nasıl yüzerse yüzsün fark etmez. Hacminin onda biri de batsın, hacminin yarıdan çoğu da batsın. İsterse askıda kalsın farklı yerlerde. Yeter ki batmasın. Arkadaşlar cisme uygulanan kaldırma kuvveti her durumda da ağırlığa eşittir. Batmayan bütün cisimlerin kaldırma kuvveti o cismin kendi ağırlığına eşittir. Pekala bizim cismimiz öz kütlesi 0,1 miydi su içerisindeki cismin öz kütlesi? 0,5 miydi, özür diliyorum. 0,5 miydi öz kütlesi? Suyunki de 1'di. Arkadaşlar suyun öz kütlesi önce artıyor. Artıyorsa zaten batmayacak. Sonra azalıyor ama eski değerinden daha küçük olmuyor. 0,5'ten küçük olması imkansız grafiğe göre. O zaman bizim cismimiz sıvı içerisinde batma durumunda hiç bulunmuyor. O yüzden cismi etkiyen kaldırma kuvveti önce artar sonra azalır ifadesi işte yanlıştır arkadaşlar. Diğerlerine hızlıca göz atalım. Cismin batan hacmi önce azalır sonra artar. Şimdi kaldırma kuvveti arkadaşlar, kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir ve hep sabitti, değişmiyor. Pekala kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi. Şimdi suyun grafiğine bakalım. Suyun öz kütlesi arkadaşlar.
Suyun öz kütlesi ne yapıyor? Önce artıyor. O zaman batan hacmimiz önce azalır. Cismin batan hacmi önceden yarısı batıyordu. Yavaş yavaş yarıdan daha azı batar. Sonra artı 4'ten sonra öz kütle tekrar yavaş yavaş azalıyor mu? Öz kütle azaldıkça arkadaşlar o zaman batan hacmimiz tekrar artmaya başlayacak. Dolayısıyla işte bu ifade doğru olur. Her durumda cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Bu da doğrudur. Cismin öz kütlesi her durumda suyun öz kütlesinden küçüktür. Tabii ki cismin öz kütlesi 0,5, suyunki 0,5'e hiç ulaşamıyor. Doğrudur. 12. sorumuz gıda boyası ile renklendirilmiş su bulunan leğenin zeminine yeterince uzun bir mum sabitleniyor. Mum yakıldıktan sonra cam bir kavanoz ile kapatılıyormuş mum yakıldıktan sonra. Bir süre sonra mumun söndüğü ve cam kavanoz içinde su seviyesinin arttığı gözleniyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Birinci yargımıza baktığımızda kavanoz içinde su seviyesinin artmasının nedeni basınç farkıdır. Evet, tabii ki arkadaşlar su seviyesi yukarı doğru çıkıyorsa basınç daha az. Zaten biz şunu söyleyebiliriz. Şu noktadaki basınçla aynı seviyede sıvılarda aynı seviyede basınçlar eşit. Burada açık hava basıncımız P0 var dışarıda. Burada ise gaz basıncı var arkadaşlar. İçerideki gazın basıncı var. Tabii ki burada P0 P gazdan daha büyük olduğunu anlıyoruz. Çünkü burada sıvının yüksekliğinin de yaptığı bir basınç var. Bu nokta ve bu noktadaki basınçlar eşitti. O yüzden sıvının kavanozun içine girmesi basınç farkı sayesinde olur. Pekala 2. Yanan mumun kavanozun içindeki havada kimyasal değişime sebep olması gaz basıncının azalmasına neden olmuştur. Evet, yanan mum arkadaşlar burada kavanozun içinde neyi bitiriyor? Oksijeni bitiriyor. Oksijeni yakıp bitiriyor. Ondan sonra ilk başta tabii ortamın da sıcaklığı arttığı için basınç görünürde biraz artıyor belirli bir müddet. O yüzden bakın sıvı seviyesi burada daha fazla. İkinci şekle baktığımızda ikinci şekilde burada sıcak havadaki gazın yapmış olduğu basınç açık havadan bakın burada daha büyük. P gaz basıncı P0'dan daha büyük. Çünkü yanan mumun alevi ortamı ısıtıyor. Isınan kapalı kaplarda gazların basıncı da artardı. O yüzden basınç arttığı için bakın sıvı seviyeleri burada da farklı. Sonra olay nasıl oluyor? Mum sönüyor oksijeni bitirdikten sonra. Soğuyor ortam. Soğudukça içindeki gaz da oksijeni kullandığı için havadaki oksijeni normal hava değil artık daha az. Soğudukça basıncı düşüyor, soğudukça düşüyor ve bu sefer su tersine akıyor. Yani kavanozun içinde yükselmeye başlıyor. Bu ifademiz de doğru oluyor. Çünkü kimyasal değişime sebep olmuş, oksijeni yakmış.
3. Kavanozun içine su girişinin olması akışkanların yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ettiğinin bir göstergesidir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Su neden kavanoza girdi? Soğumaya başlayınca içindeki sıcak gazımız basıncı düşüyor. Açık hava basıncı ondan daha büyük hale gelince akışkanlar da sıvı da bir akışkan olduğu için basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru harekete geçiyor. Bu ifade de doğru. Su geçişi tamamlandıktan sonra kavanozun içindeki havanın basıncı açık hava basıncına eşittir. Hayır. Bakın burada da söyledik arkadaşlar. Su geçişi tamamlandıktan sonra bu kavanozun içinde gaz basıncı daha düşüktür. Cevabımız Edirne olacak. 13. soru, elektrik süpürgesinde bulunan motor çalıştırıldığında süpürge hortumunun içinde süpürgeye doğru hızlı bir hava akımı oluşur. Hortumun ucuna takılan aparatlar yardımıyla yüzeyler üzerinde bulunan parçacıklar süpürgenin torbasına doğru hortumdan gönderilir. Şekilde hortumun ucuna takılan K ve L aparatı verilmiştir. K aparatı ince yassı uçlu, L aparatı ise dairesel geniş uçludur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Elektrik süpürgesi basınç farkı yardımıyla parçacıklar hareket ettirir. Tabii ki arkadaşlar basınç farkı yardımıyla hareket ettiriyor. İçeride ve hortumun içerisinde hava akımını böyle kendi içine doğru çektiği için hortumun içerisinde hortumun ucunu şu şekilde sembolize edersek böyle buradan arkadaşlar havayı çektiği için bu bölgede uç kısmında basınç düşüyor. İçinde tabii hava kesiti daraldığı için içeride basınç daha da düşük oluyor. Önündeki cisimleri şöyle cisimler arkadaşlar o zaman ne yapıyor? Hemen kendine doğru çekiyor. Çünkü bu cismin hortumla cisim arasındaki hava daha hızlı geçtiği için basınç düşük. Şu tarafta basınç daha büyük olduğu için cismi hortum ucuna doğru ittiriyor açık hava basıncı. Dolayısıyla hortum ucuna giren cisim de artık süpürgemizin midesine gitmiş oluyor. Bu ifademiz doğru. 2. K aparatı L aparatına göre daha hızlı hava çeker. K aparatının arkadaşlar uç kısmı yassı ve ince. Ama L aparatımız silindir şeklinde ve daha geniş diyor bak. Dairesel ve geniş uçludur. Dolayısıyla burası dar olduğu için akışkanların kesiti dar olan yerlerde hızı daha fazla olduğu için daha hızlı havayı çeker ifadesi de doğrudur. K aparatı kullanılarak kütlece daha büyük küçük parçacıklar hareket ettirilebilir. Evet arkadaşlar, daha büyük parçaları çekmek istediğimiz zaman basıncın çok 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 düşürülmesi lazım uç kısmında, hortumun ucunda. O da ancak ince bir aparat takarak olur. Bu ifademiz de doğru diyoruz.
14. sorumuz X, Y ve Z katı silindirleri homojen bir sünger üzerine şekildeki gibi konulduğunda süngerin sıkışma miktarının eşit olduğu gözlemleniyor. Buna göre süngerdeki sıkışma miktarının aynı olmasının sebebi X, Y, Z silindirlerine ait hangi niceliğin eşit olmasından kaynaklanır? Arkadaşlar bunların süngerlerin alt kısmı eşit miktar aşağı iniyorsa bunların tabana yaptığı basınçların birbirine eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Basıncı büyük olan katılarda basınç büyükse zemine daha fazla, daha derin girer. Basıncı küçükse daha az derin girer. Süngerde eşit miktar girdiklerine göre bunların yüzey alanları ne olursa olsun, mesela atıyorum şunun yüzey alanı 2S olsun, ağırlığı 2G deriz. 2G bölü X'e. Bunun yüzey alanı örneğin S olsun arkadaşlar, ağırlığı da G olur ona göre. Mesela bunun ağırlığı 3G ise yüzey alanı da 3S olması lazım ki süngeri eşit miktarı batırsınlar. Cevap basınç diyoruz. 15. soru eski bir plastik topun havasının inmiş olduğu, yumuşadı ve oynamak için uygun olmadı fark ediliyor. Sibop kısmından hava pompalarken topun her yerinin aynı anda hareketlendiğini ve şeklinin yumuşakken de gergin haldeyken de küresel olduğu görülüyor. Bu durumdan yola çıkarak gazlarla ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir? 1. Birinci yargımız bulundukları kabın içindeki her nokta eşit basınç uygularlar. Evet arkadaşlar, sibop'tan hava gönderdiğimizde her yere aynı anda basınç uyguladıkları için topun her yerinin aynı anda hareketlendiği görülmesinin sebebi her noktaya eşit basınç uygularlar ifadesi doğru olmuş oluyor. 2. Alçak basınçtan yüksek basınca doğru hareket ederler diyor. Arkadaşlar gazlar alçak basınçtan değil, yüksek basınçtan alçak basınca hareket ederler. 3. Sıcaklık arttıkça gazların basıncı artar diyor. Şimdi bu durumdan yola çıkarak diyor. Yani Sibop'tan topu hava gönderdiğimizde sadece bu yaptığımız etkinlikten yola çıkarak biz üçüncüyü çıkartamayız arkadaşlar. Gazlarla ilgili bu yorumu yapamayız. Normal şartlarda bu ifade gazlarla kapalı kaplar için doğrudur ama buradan bunu çıkartamıyoruz. Yalnız 1 olacak. 16. soru içi su dolu olan yeterince derin bir kapta küçük bir plastik top şekildeki bir dengededir. Evet, plastik topmuş. Plastik top alınıp aynı ölçülerdeki başka bir kaba suyun bir kısmı boşaltılıp üstüne sıvı yağ ekleniyor. Şekil 2'deki kapta sadece su ve şekil 3'teki kapta su ve sıvı yağ bulunmaktadır. Plastik top sırasıyla şekil 2 ve 3'teki kaplara bırakılıyor. Buna göre 1. Hangileri doğrudur diyor. 1. Şekil 2'de topa uygulanan kaldırma kuvveti şekil 1'de uygulanan kaldırma kuvvetine eşittir diyor. Arkadaşlar şekil 1'e baktığımızda şekil 1'de su üzerinde plastik top ne yapıyor? Yüzüyor. Yüzüyorsa buna uygulanan kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Pekala. Şekil 2'de diyor. Şekil 2'de de aynı suyun içerisine attığımız için arkadaşlar fark etmiyor. Seviyesi azalsa da plastik topumuz yine yüzecek. Buna uygulanan kaldırma kuvveti yine plastik topun ağırlığına eşit olacak. Dolayısıyla kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğu için Doğrudur diyoruz. Şekil 2'de topun batan kısmının hacmi, şekil 3'te topun batan kısmının hacmi, şekil 1'de topun batan kısmının hacminden büyüktür diyor. Şekil 3'te üstte ne var arkadaşlar? Yağ. Yağın öz kütlesi sudan nedir? Daha küçüktür. Bunu parantez içinde vermişti zaten. Öz kütlesi küçük olan yağda suya göre bizim plastik topumuz daha fazla hacimde batacaktır. Çünkü öz kütle azaldığı için arkadaşlar bu da doğru. Şekil 3'te topa uygulanan kaldırma kuvveti, şekil 1'de uygulanan kaldırma kuvvetinden küçüktür diyor. Yalan, çünkü arkadaşlar her durumda cisim yüzüyor. Yüzen ve askıda kalan cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına neydi? Eşitti. Cevap Ceyhan. 17. soru G ağırlığındaki küp şeklindeki cisimlere şekildeki gibi F1, F2, F3 kuvvetleri uygulanmaktadır. 3 durumda da cisimlerin temas ettikleri yüzeylere uyguladığı basınçlar eşit olduğuna göre bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar normalde cisimlerimizin bir ağırlığı var. Katılarda üzerine uygulanan kuvveti aynen iletirlerdi. Küp şeklinde olduğu için yüzey alanları da aynıdır. Birinci şekilde şöyle yazıyorum tabana yapılan basıncı. Uygulanan kuvvet F1 artı cismin ağırlığı bölü yüzey alan S diyorum. Pekala ikinci şekilde de arkadaşlar şöyle yazarız. Bakın aşağı doğru nemiz var? Aşağı doğru G var. Yukarı doğru F2 var. Tavana basınç uygulanıyorsa o zaman F2 G'den büyüktür. Net kuvveti yazarken F2 temas ettiği yüzeye F2 eksi G yazıyoruz. Bölü yüzey alan aynı. Sonra diğerinde de arkadaşlar kuvvet yan uygulanmış. Temas yüzeyi düşey duvar buraya basınç uygulanıyor. Şuraya uygulanıyor yani. Dolayısıyla orada da ağırlığı artık almıyoruz. Çünkü ağırlık düşeyde aşağı doğru. Ağırlık duvara herhangi bir etki yapmıyor arkadaşlar. Sadece F3 uygulanıyor. F3'ü katı aynen iletiyor buraya. Dolayısıyla burada da sadece ve sadece F3 bölü G diyoruz. Şimdi buradan F3 bölü S diyoruz. Şurayı S alacağız. Pardon. Şimdi S'ler aynı olduğu için bunları sadeleştirirsek arkadaşlar F3 F1 artı G eşitmiş bakın. F3'ün büyüklüğü F1 artı G eşit olduğunu anlıyorum bakın. Şundan şunu eşitlediğim zaman. Demek ki F3 F1'den neymiş? Büyük. Pekala F2 ile F3'ü bakın şu ikisini ben eşitlersem arkadaşlar. O zaman da G'yi diğer tarafa atarsam bu sefer de F2 eşittir G artı F3 olur mu? F2 de F3'ten büyük oluyor. Dolayısıyla en büyük F2 sonra F3 sonra da F1 oluyor arkadaşlar. 2, 3, 1. Nerede var? Edirne'deymiş diyoruz. 18. soru plastik bir şişe ve plastik bir sürahi eşit yükseklikte olacak şekilde su ile dolduran bir öğrenci şişenin ve sürahinin hemen dibine birer delik açıyor ve su akışını gözlemliyor. Su akışları tamamlandıktan sonra şişeyi yağ ve sürahiyi aynı yükseklikte olacak şekilde su ile doldurup deliklerin ağzını açıp yağ ve suyun akışını gözlemliyor. Bu deneyi yapan öğrenci çıkarımlarından hangilerini yapabilir deney sonunda diyor.
Evet arkadaşlar, ilk başta su koyuyor ikisine, sonra da yağ koyuyoruz. İkinci durumda yağ. Buna tekrar su koyuyor. Sonra da deliklerden çıkan sıvıların hızlarına bakıyor. 1. Basınç sıvı yüksekliğine bağlıdır diyor. Evet arkadaşlar, ilk başta her ikisine de aynı cins sıvı koyuyor. Yüksekliklerinde aynı tutuyor. Aynı seviyeden delikler açıyor. Bakıyor ki her şey aynı yüksekliğe bağlı olduğunu söyleyebiliriz basıncın. Yükseklikleri aynı olduğu için aynı hızda akıyorlar. 2. Kabın şekli sıvı basıncını etkilemez. Aynen, çünkü deliklerden aynı hızla sıvı çıktığı için basınçları aynı, şekline bağlı değil. Sıvı basıncı sıvının cinsine bağlıdır diyor. Yağ döktüğü zaman arkadaşlar buradan çıkan sıvının hızının daha farklı, suyunkinin daha farklı olduğunu gözlemleyecektir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Sıvı basıncı sıvının sıcaklığına bağlıdır. Burada sıcaklıkla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş bize. O zaman cevabımız Denizli. 19. soru, birbirine karışmayan X ve Y sıvılar içerisinde birbirine iple bağlı K ve L katı cisimleri şekildeki bir dengededir. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır demiş. İp gerilmesi 0 ise K cisminin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesine eşittir. Evet, ip gerilmesi 0 ise arkadaşlar ipi kestiğimizde herhangi bir değişiklik olmaz. Cisimler bulundukları yerlerde kalırlar. Dolayısıyla o zaman K cisminin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesine, L'ninki de tabii Y'ninkine eşit olur. Bu ifade arkadaşlar yanlış değil, doğrudur. L cisminin öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinden büyükse, L cisminin öz kütlesi Y'den büyükse cisim ne yapacaktır o zaman? Aşağı gitmek isteyecek. O zaman ipteki gerilme arkadaşlar olması gerekiyor ki bunu yukarı doğru çeksin ve ağırlığını dengeleyebilsin. Eğer cismin öz kütlesi sıvıdan büyük olursa kaldırma kuvvetimiz cismin ağırlığını dengeleyemez arkadaşlar. Bakın şöyle çizelim, orası küçük. Kaldırma kuvveti aşağı doğru, cismin ağırlığı da kaldırma kuvveti yukarı doğru, cismin ağırlığı aşağı doğru. Şimdi eğer cismimizin tamamı da sıvı içindeyse, tamamı sıvı içindeyse, eğer ağırlık büyük kaldırma kuvveti olursa bu cisim burada durmaz. Ne yapar? Aşağı doğru hareket eder batmak için. Burada da arkadaşlar eğer L'nin öz kütlesi Y'den büyükse aşağı inmek isteyecek. O zaman onu dengede tutan kim olması lazım? İp gerilmesi olması lazım mutlaka. Y sıvının öz kütlesinden büyükse ipte gerilme kuvveti sıfırdan farklıdır. İşte bu ifade de yanlış değil, doğru. K cisminin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinden küçükse ipte gerilme kuvveti sıfırdan farklıdır. Evet, bir başka açıdan bunu da aynı doğru diyebiliriz. Çünkü öz kütlesi küçükse yukarı çıkmak isteyecek. Bu sefer kaldırma kuvveti bunun ağırlığından daha büyük. İp gerilmesi onu birader nereye gidiyorsun dur diyecek ve durduracak arkadaşlar. İpte gerilme olması lazım. Bu da doğrudur. İp gerilmesi sıfır ise aradaki ip kesildiğinde L cismi dibe batar diyor. Hayır, işte yanlış. Bu ip gerilmesi sıfırsa arkadaşlar ipin bir önemi yok. Kestiğinizde de cisimler aynı yerde dengede kalırlar. Cevabımız deniz olacak. Öbürüne bakarsak ip gerilmesi sıfırdan farklı ise aradaki ip kesikliğinde K cisminin batan hacmi azalır diyor. Evet, güzel bir ifade. İp gerilmesi sıfırdan farklıysa Arkadaşlar K cisimli ip ne yapıyor? Aşağı doğru çekiyor. O zaman ipten kurtulduğu zaman ne yapacak? Yukarı doğru hareketlenecek ve yeni denge durumunda yukarı çıkacak ve batan hacmi azalacak. Bu ifade de doğru oluyor. 20. sorumuz, içerisinde su bulunan kabın tabanına esnek bir yay sabitlenmiş ve ucuna bir şişirilmiş balon takılmıştır. Sistem şekildeki bir dengedeyken kaba bir miktar daha su ekleniyormuş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Önce sistemi anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar esnek bir yaya şişirilmiş bir çocuk balonu. Tabii ki balonun öz kütlesi, toplam öz kütlesi sıvınınkinden küçük olduğu için balon ne yapmak isteyecek? Yukarı çıkmak isteyecek arkadaşlar, kaldırma kuvveti etkisiyle ağırlığından daha büyük olduğu için. Dolayısıyla yayı gerecek. O zaman yayda aşağı doğru arkadaşlar F yay kuvveti olacak. Bir de balonun üfürükten de olsa bir ağırlığı var. Kaldırma kuvveti şu anda F yay kuvvetine artı üfürükten balonun ağırlığına eşit oluyor arkadaşlar. Pekala, bir yayda kuvvet oluşması için yayın uzaması veya sıkışması gerekiyor. Burada uzama miktarı da x olsun diyelim. Buna göre diyor balonun hacmi azalır. Biz ne yapıyorduk? Bir miktar su ilave ediyoruz. Arkadaşlar bir miktar su ilave ettiğimizde balonun yüzeyine uygulanan sıvı basıncı, yani toplam basıncımız sıvı basıncıyla beraber açık hava basıncı da var yukarıdan, artmış olur. Balona uygulanan basınç artınca balon elastik bir malzeme olduğu için hacmi biraz ne yapacaktır? Balonun hacmi küçülecek arkadaşlar. Balonun hacmi küçülünce içindeki gazın basıncı da artar bu arada. Balonun içindeki gazın basıncı artar. Ama hacmi küçüldüğü için kaldırma kuvvetimiz ne olur arkadaşlar? Kaldırma kuvvetimiz azalmış olur. Ağırlığımız bu sabitti. Bu sabitleşme. O zaman yay kuvvetimizin de ne olması lazım sistemin dengeye gelmesi için? Yay kuvvetinin o zaman azalması gerekiyor. Çünkü bu sabitti arkadaşlar. Evet. Balonun hacmi azalır ifadesi doğru. Yayın uzama miktarı azalır. Evet, yayın arkadaşlar kuvvetinin azalması için işte X'in azalması, uzama miktarının azalması lazım. O da doğru. Yayı geren kuvvet azalır diyor. Tabii ki yayı geren kuvvet azalmış olur. Balonun içindeki gazın basıncı azalır diyor. Hayır, balon küçüldüğü için kapalı bir kap gibi düşünün balonu. Küçüldüğü için içindeki gazın basıncı azalmaz, artar. Cevabımız Denizli. Evet, geldik 21. soru ve son sorumuz. Bernoulliİlkesi akışkan bir maddenin sıvı ya da gaz olabilir. Akış halindeyken hızı ile temas ettiği yüzeylere uyguladığı basıncın ters orantılı olması ilkesidir. Yani akışkanların kesitinin azaldığı yerde hızları artar, hızlarının arttığı yerde temas yüzeylerine daha küçük basınç uygular. Onu demek istiyor arkadaşlar. Buna göre günlük hayatta verilen örneklerden hangilerinin bilimsel açıklamasında Bernoulli ilkesinden faydalanılır? 1. Otoyolda yüksek süratle hareket eden araçların yan yana geçerken birbirini savurması. Evet, otoyolda yan yana giden araçlar arkadaşlar şöyle çizersek.
Yan yana giden iki araç arasında ne yapıyor? Hava geliyor. Burada arkadaşlar sıkışıyor bakın havamız. Burada havanın kesiti daha genişken bu arada ne yapıyor hava? Sıkışıyor. Bu şekilde. Hava sıkıştığı için burada basınç düşer ve bu tarafta hava sıkışmadığı için ve bu tarafta hava sıkışmadığı için burada basınç etkisi daha büyük. Burada basınç daha az arkadaşlar, böyle ittiren basınç. Dolayısıyla buradaki araçlar birbirlerine doğru böyle bir sarsılırlar. Buna da biz Bernoulli ilkesiyle açıklıyoruz. Birinci ifadede Bernoulli ilkesinden faydalanılır. Şiddetli rüzgarlarda evlerin camlarının patlaması, evet. Çünkü evin odanın içerisinde hava durgun. Dışarıda müthiş bir fırtına var. Hava akıyor. Akan fırtınanın olduğu durumlarda basınç düşer, hava basıncı. Pencerenin dışında basınç düşük. İçeride odanın içinde durgun hava olduğu için basıncı büyük. Dolayısıyla pencere içeriden dışarı doğru ittirilen net bir kuvvet etkisi altında kalarak patlayabilir arkadaşlar. Bunda da Bernoulli ilkesi var. Açık musluktan akan suyun yere doğru yaklaştıkça incelmeye başlaması. Evet, musluğumuzu arkadaşlar hepiniz günlük yaşamda görüyorsunuz. Aşağı doğru indiği zaman suyun inceldiğini biliyoruz. Çünkü akışkanların hızının arttığı yerde arkadaşlar kesiti azalıyordu. Bakın burada kesit az. Bu üst tarafta kesit daha geniş. Burada hız yavaş, burada hız daha büyük. Hızın arttığı yerde kesit azalıyor. Bu da Bernoulli ilkesiyle ilgilidir. Odun sobasında yanma sonucu oluşan dumanın rüzgarlı havada bacadan daha hızlı çıkması diyor. Evet arkadaşlar, rüzgarlı havalarda bacanın üst tarafında hava akımı olduğu için bu şekilde üst tarafında basınç çok düşer. O zaman duman da borudan hızlıca bir vakumlanma olayıyla yukarı çıkacak. Rüzgara karışıp havaya gidecek. Bu da Bernoulli ilkesiyle ilgili diyoruz. Üçü de doğru. Evet arkadaşlar, 10. sınıf sorularımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomuzun bizlere destek olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. 9. sınıf sorularını da çözmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.